Görme engelliler için iPhone. Dijital dünyayı keşfedin. Görme Engelli'nin Apple Dünyası. İçeriklerimizden anında haberdar olmak için sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip edip beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın.
Görme Engelli'nin Apple Dünyası YouTube kanalımıza ve yepyeni bir anlatımımıza hoş geldiniz değerli takipçilerimiz. Bütün sesimin ulaştığı değerli takipçilerimize kocaman kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Sizler ile bu anlatımımızda Futbol Saati diye bir uygulama inceleyeceğiz. Uygulama tamamen ücretsiz bir uygulama ve saat uygulaması. Ancak futbol maçlarına odaklandığı için bu ismi alıyor. Uygulamanın e, mantığı şu şekilde. Seçtiğiniz, yani desteklemekte olduğunuz e, favori takımınızı seçiyorsunuz ve bu e, takımınızın Süper Lig'deki maçları tam başlayacağı e, saatte maç başlıyor diye bildirim alıyorsunuz. E, diyelim ki siz e, maçların saatini çok çabuk unutuyorsunuz. O zaman bu uygulama işinizi rahatlıkla görecektir. Uygulamanın kurulumundan da kısaca bahsetmek gerekirse, uygulamayı indirdikten sonra gerekli bildirim iznini veriyorsunuz. Ee, sizi takip edip etmeyeceğini de seçiyorsunuz ve desteklediğiniz favori takımınızı seçiyorsunuz ve uygulamayı kullanmaya başlıyorsunuz. Dedikten sonra hazırsanız geçelim anlatıma.
Mit. Futbol saati.
Uygulama bu. Hemen üstüne tıklıyorum.
Futbol saati. on yedi sıfır yedi.
Evet, uygulamaya girer girmez bize saati söyledi. Burası bazen e, on ikiye e, hani denk geliyor olabiliyor. E, on iki derse uygulamada fiske hareketleriyle gezindiğinizde güncel e, saate tekrar dönüyor. Bu bilgiyi de vermiş olayım.
Ed. Düğme.
Et dediği ayarlar kısmı oluyor. Az sonra buraya bakacağız.
sıfır iki Ekim iki bin yirmi beş Perşembe.
Bugünün tarihini bize söylüyor.
More info. Düğme.
Burada hatırlatıcı metnini düzenleyebileceğimiz, alarm sesini değiştirebileceğimiz gibi e, hani bazı bir takım seçeneklerin olduğu ekranı bize açıyor. Az sonra buraları tek tek inceliyor olacağız.
Galatasaray Beşiktaş.
Ben favori takım olarak Galatasaray'ı seçtim ve e, derbi maçını bana favori takımım Galatasaray olduğu için en başta burada gösteriyor. Bir sağına e, fiske yaptığımda ise tarih, saat bilgilerini de göreceğim.
sıfır dört nokta on nokta iki bin yirmi beş Cumartesi yirmi.
Evet, duyduğunuz gibi dört Ekim Cumartesi akşamı saat yirmide oynanacağını bize söylüyor.
Fikstür. Düğme.
Fikstür dediği ise şu anda sekizinci hafta oynanacak ve sekizinci haftada hangi takım kimle oynuyor ee, bilgilerine buradan ulaşabiliyorsunuz.
Düğme. Düğme. Geri.
Bu geri tuşu oluyor.
sekizinci hafta. Başlık.
Evet, duyduğunuz gibi.
Galatasaray sıfır dört nokta on nokta iki bin yirmi beş Cumartesi yirmi. Beşiktaş.
Evet, favori takımımız Galatasaray olduğu için bu maçı ilk başta bize gösteriyor. E, lig Cuma günü başlıyor. Peki Cuma günü hangi maçlar var? Bir de ona bakalım.
Hesap nokta com Antalya Spor sıfır üç nokta on nokta iki bin yirmi beş Cuma yirmi. Çaykur Rizespor. Trabzonspor sıfır üç nokta on nokta iki bin yirmi beş Cuma yirmi. Zecorner Kayserispor.
Evet, bu şekilde maçlara bakabiliyorsunuz. Maçlar tamamlandığı zaman kaç kaç bittiği, yani skor bilgisini de buradan görebiliyorsunuz. Fikstür seçeneği bu şekilde. Geri, geri diyeceğim şimdi ben burada.
Düğme. Geri. on yedi sıfır dokuz ed. Düğme.
Evet, ayarlar dediği kısma gelelim şimdi.
Düğme. Geri. Ayarlar. Saat seçimi. Düğme.
Saat seçimi dediği yer favori takım seçme yeri oluyor aslında. Yani e, baktınız siz Galatasaray'ı seçtiniz ama aslında Beşiktaş'ı seçmek istiyordunuz. O zaman buraya gelip saat seç dediği yerden e, favori takımınızı değiştirebiliyorsunuz.
Beşiktaş.
Evet, bakın takımlar karşıma gelmeye başladı.
Saat seç. Beşiktaş.
Hemen bir sağında
Seç. Düğme.
seç seçeneğiyle e, bu takımı seçili hale getirebiliyorsunuz.
Bursa. Seç. Düğme. Fenerbahçe. Seç. Düğme. Galatasaray. Trabzon. Seç. Düğme. Genel. Seç. Düğme.
Seçenekler bu şekilde. Galatasaray'ın e, Galatasaray'dan sonra seç seçeneğinin çıkmamasının sebebi Galatasaray şu anda seçili olmasından kaynaklanıyor. Bu arada bütün Galatasaraylı takipçilerimize kocaman kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Değerli güzel düşüncelerini yorumlar bölümüne, videomuzun yorumlar bölümüne de bekliyorum. Saat seç seçeneği bu şekilde.
Genel. S. T. G. S. S. B. S. B. S. Düğme. Düğme. Geri. Geri. Saat seçimi. Arka plan seçimi. Düğme.
Arka plan e, seçimi dediği yere bir bakalım.
Saha.
Seç. Düğme. Siyah. Beyaz. Seç. Düğme.
Evet, burası e, renk seçimi. Yani daha çok gören ve az görenlere hitap eden bir seçenek olduğu için e, burada herhangi bir şey yapmamıza gerek yok. Burada direkt geri diyorum.
Beyaz. Siyah. Seç. Saha. Arka plan seçimi. Bak. Düğme. Geri. Geri. Arka plan seçimi. Gün bilgisi.
Evet, gün bilgisini görmek istemiyorsanız buraya gelip
Gün bilgisi. Anahtar düğme. Açık.
bu düğmeyi üstüne çift tıklayarak
Kapalı.
kapalı yapabilirsiniz. Baktınız e, açık kalmasını istiyorsunuz. E, yanlışlıkla kapattıysanız yine buraya gelip burayı
Açık.
bu şekilde açık hale getirebilirsiniz.
Dijital saat.
Dijital saati kullanmak istemezseniz buradan yine kapatabilirsiniz.
Dijital saat. Anahtar düğme. Açık.
Burayı kapalı yaptığınızda devre dışı kalmış oluyor.
Maç bilgisi.
Maç bilgisini görmek istemiyorsanız da buraya gelip
Maç bilgisi. Anahtar düğme. Açık.
yine buradan kapatabilirsiniz.
Maç bilgisi. Anahtar düğme. Açık.
Uygulamanın ayarları bu şekilde.
Düğme. Geri. Galatasaray Beşiktaş. sıfır dört nokta on. Fikstür. on yedi, on iki. Ed. Düğme. sıfır iki Ekim iki bin yirmi. More info. Düğme.
More info dediği yere tıklayalım şimdi.
Düğme. Geri. Alarm. Başlık. Değiştir. Düğme.
Değiştir seçeneğine tıkladığımızda burası tamam oluyor. Ee, içinde değişik bir seçenek yok. Bu yüzden e, değiştir seçeneğiyle hiç işimiz yok.
Ed. Düğme.
Bizim işimiz burada. Ee, bu seçeneği size biraz sonra göstereceğim.
yirmi. Galatasaray Beşiktaş maç başlıyor. sıfır dört nokta on nokta iki bin yirmi beş Cumartesi.
Evet, hatırlatıcı bilgilerini bu şekilde buradan da görebiliyoruz. Maç başlıyor diye yazıyor bakın. Şimdi et dediği yere tıklayalım.
Ed. Düğme. Ed. Vazgeç. Düğme. Alarm ekle. Başlık.
Buradan alarm ekleme e, seçeneği karşımıza çıkıyor.
Ekle. Düğme.
Ekle dediğimizde e, saati, günü e, seçtiğimiz zaman bize e, alarm e, kurduruyor ve bu o zaman geldiğinde alarm çalıyor.
A P R O. Düğme. Yukarı ok.
Evet. Burası e, saati, dakikayı arttırmaya yarıyor.
A P R O. Düğme. Yukarı ok.
Arttırıp azaltma aslında.
iki nokta. on yedi. on üç.
Evet. Burada saat, dakika.
Dağımero. Düğme.
Burası da azaltma kısmı oluyor. Yani e, on yediyi mesela on altıya e, çekmeye yarıyor.
Dağımero. Düğme.
Birinci seçenek saat içindi, ikincisi ise e, dakika için oluyor.
Alarm tekrar.
Alarm tekrar e, seçeneği var.
P Z T. Düğme.
Yani hangi günlerde e, tekrar edileceğini seçiyorsunuz burada.
Sal. Düğme. Çar. Düğme. Per. Düğme. Cum. Düğme. C M T. Düğme. Paz. Düğme. Alarm sesi. Varsayılan. Düğme.
Evet, burada alarm sesi var. Alarm sesini e, ayarlayabiliyorsunuz. Hemen bir sağında
More info. Düğme.
More Info dediği yere tıkladığımızda ses e, seçebileceğimiz ekran e, bizim karşımıza çıkıyor. Tıklayalım mesela.
Seçilen. Varsayılan. Akustik bir. Dinle. Düğme. Akustik iki. Dinle. Düğme. Alarm bir. Dinle. Düğme. Alarm iki. Dinle. Düğme.
Evet. Seslerin bir sağında yer alan dinle seçeneğiyle e, sesi dinleyebiliyorsunuz. Bir tanesini size dinleteceğim. Ben e, seçenekleri görmeniz için bu şekilde geçiyorum.
Alarm trompet. Dinle. Düğme. Alarm saat. Dinle. Düğme. Guguklu saat. Dinle. Düğme. Kuş sesi. Dinle. Düğme. Gitar. Dinle. Düğme. Dinle. Düğme.
Mesela kuş sesini bir dinleyelim.
Gitar. Dinle. Düğme. Dinle.
Evet, duyduğunuz gibi mesela bu sesi e, beğendiniz, kullanmak istiyorsunuz. O zaman
Kuş sesi.
burayı seçili hale getiriyoruz.
Kuş sesi. Vazgeç. Düğme.
Ve alarm sesimiz artık kuş sesi olmuş oldu. Bakalım hatta.
Alarm ekle. E, A, A, I, O, O, D, A, P, S, Ç, P, C, C, P, alarm, more info, düğme. Alarm sesi, kuş sesi, düğme.
Bakın demin varsayılan diyordu. Şimdi kuş sesi diyor. Bu şekilde değiştirebiliyorsunuz.
More info, düğme. Alarm mesajı, alarm, düğme.
Alarm mesajı dediği ise hatırlatıcı metnini, e, mesajını değiştirmeye yarıyor. Yine e, More Info dediği yere tıklayacağız. Bir sağında yer alan.
More info, düğme. Metin alanı, düzenleniyor. Alarm, karakter modu, ekleme noktası sonda.
Buradaki metni silip ister elinizle isterseniz de
Boşluk, dikte et.
dikteyle yazdırıp metni yazdıktan sonra
Toolbar, düğme, geri.
geri dediğinizde bu metin e, buradan hani değişmiş oluyor. E, bu seçenek de kısaca bu şekildeydi.
Vazgeç. Düğme. Alarm mesajı. More info. Düğme. More info. Düğme.
Şimdi yukarıdan vazgeç diyeceğim.
A P O Ü. Düğme. Yukarı ok. Ekle. Düğme. Alarm ekle. Başlık. Vazgeç. Düğme. Vazgeç. Düğme. Geri. Galatasaray Beşiktaş.
Pekala değerli takipçilerimiz, benim size kısaca bu uygulama ile ilgili anlatabileceklerim bu şekildeydi. Beni buraya kadar sabırlı bir şekilde izleyip dinlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Videolarımızı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı, sorularınızı, görüşlerinizi videonun yorumlar bölümünden bizlere sormayı, yazmayı, faydalı bulduysanız çevreniz ile paylaşmayı, hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bu ve bunun gibi pek çok faydalı içeriğimize ulaşıp ilk sizin haberinizin olması için bildirimleri açıp tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Başka bir anlatıma kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Karanlıkta yolları bulan bir ışık, ekranlar konuşur, kalpten sıcak bir bakış. Sesle açılır tüm kapılar bir anda, görme engelliler için teknoloji masada.